Online satış mağazası Beard Market ve Chico T V Avustralya Türk Kanalları platformu sponsorluğunda Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün yirmi Ağustos Cuma. Aşılar ay sonuna kadar on altı otuz dokuz yaşındakiler için kullanıma hazır hale getirilecek. Pfizer aşısı ay sonunda on altı otuz dokuz yaş arasındaki tüm Avustralyalılara sunulacak. Başbakan Scott Morrison dün otuz Ağustos'ta federal hükümetin Pfizer aşısını ülke genelinde on altı otuz dokuz yaş grubundaki herkesin kullanımına sunulacağını duyurdu. Morrison, kabine programın dengesi için bu yaş grubundakilere aşı uygulamasını başlatmaya geçeceğimizi teyit etmek için toplandı. Vurgulamak istiyorum. Lütfen rezervasyon yaptırmayın. Ne zaman rezervasyon yapılabileceğini bildireceğiz. Bugün yapılmayacak ifadelerini kullandı. Daha önce Pfizer aşısı yalnızca farklı bir öncelik grubunda yer alan on altı otuz dokuz yaş arasındakiler için mevcuttu. Virüs yayılımını yavaşlatma çalışmaları devam ediyor. Sydney Müslüman toplumu liderleri aşı teşviki için bir araya geldi. Yetkililer Covid on dokuzun şehrin batısında yayılmasını kontrol altına almak için mücadele ederken, Sydney Müslüman toplumu liderleri topluluklarının aşı olmalarını sağlayabilmek adına bir araya geldi. Sydney Üniversitesi Mary Basir Enstitüsü ve Aşı Koalisyonu Perşembe günü aşı olun mesajını yaymak için çeşitli dillerde bir dizi video yayınladı. New South Wales hükümeti Perşembe günü vaka sayıları en hızlı artan banliyölerin Sydney'in batı ve güneybatısında büyük Müslüman topluluklarının bulunduğu yerlerde olduğunu açıklamıştı. Yetkililer lejyoner hastalığı salgınını araştırıyor. Victorialı sağlık yetkilileri doğrulanan iki vaka tespitinin ardından Melbourne'ün güneydoğusundaki bir lejyoner hastalığı salgınını araştırmaya başladı. Health Victoria'ya dün iki vaka olduğu bildirildi ve her ikisinin de Doğu Cranbourne bölgesinin sakinleri olduğu belirlendi. Hastalık nedeniyle hastanede tedavi görüyorlar. Ilık suda yaşayan bakterilerin neden olduğu bir tür pnömoni olan lejyoner hastalığı, Covid on dokuzla benzer olarak baş ağrısı, ateş, öksürük ve kas ağrıları gibi semptomlara sahip. Canlı yayında bir gözünü açık tutmakta zorlanan bakana Bell palsi teşhisi. Yaptığı basın açıklaması sonrasında izleyicilerin yüz kaslarında düşüklük fark edip bir uzmana görünmesini öneren yorumları üzerine New South Wales Müşteri Hizmetleri Bakanı Victor Dominello'ya Bell palsi teşhisi koyuldu. Durumun ciddiyetini çarşamba günü basın açıklamasını izleyen bazı kişilerin bana ulaşmaları ve konferanstan ekran görüntüsü göndererek endişelerini dile getirmelerinden sonra fark etmeye başladım şeklinde açıklama yapan Bakan Dominello, kendisine konulan Bell palsi teşhisinin bireylerin sağlıklarını daha çok gözetmeleri için hatırlatıcı olduğunu söyledi. Nedenlerinin enflamasyon veya sinir hasarı olduğu düşünülen Bell palsi veya bel paralizisi yüzün bir kısmının felç olması durumu anlamına geliyor.
Avrupa Birliği, Türkiye'nin aşı sertifikasını tanıma kararı aldı. Avrupa Birliği Komisyonu, Türkiye, Kuzey Makedonya ve Ukrayna'nın uyguladığı Covid on dokuz aşı sertifikalarına denklik verilmesi kararı alındığını açıkladı. Açıklamada kararın yirmi Ağustos itibariyle geçerli olacağına işaret edilerek üç ülkenin Avrupa Birliği aşı sertifikası sistemine bağlanacağı, verdikleri aşı sertifikalarının Avrupa Birliği Dijital Covid sertifikası ile aynı koşulları taşıyacağı ve Avrupa Birliği ülkelerinde de kabul edileceği bildirildi. Söz konusu üç ülkenin Avrupa Birliği'nin verdiği aşı sertifikasını tanıyacağı belirtilen açıklamada, uygulama ile karşılıklı biçimde güvenli seyahat gerçekleştirilmesinin kolaylaşacağı kaydedildi. Taliban, Afganistan demokrasiyle değil şeriatla yönetilecek. Taliban'ın Afganistan'da kuracağı yönetime ilişkin ayrıntılar şekillenmeye başlıyor. bin dokuz yüz doksan altı iki bin birdeki iktidarına göre daha ılımlı ve kapsayıcı bir hükümet kuracağı mesajını vermeye özen gösteren Taliban, dün hükümet oluşumu konusunda Kabil'de eski devlet başkanı Hamid Karzai ve eskiden Dışişleri Bakanlığı gibi üst düzey görevlerde bulunmuş olan Abdullah Abdullah ile bir görüşme gerçekleştirdi. Reuters haber ajansına konuşan Taliban'ın üst düzey yetkililerinden Vahidullah Haşimi, görüşmelerde yeni yönetim şekline ilişkin son ayrıntıların ele alındığını belirterek demokratik bir sistem olmayacak. Çünkü ülkede hiçbir tabanı bulunmuyor. Afganistan'da ne tür bir siyasi sistem uygulamamız gerektiğini tartışmayacağız. Çünkü çok açık. Sistem şeriat hukukudur. Nokta ifadelerini kullandı. Amerika'da hastanelerde yatak sıkıntısı başladı. Amerika'da aşılamanın düşük olduğu bazı eyaletlerde hastaneler koronavirüs hastalarına yetişemez hale geldi. Bu durumdaki hastaların başka eyaletlere nakledildiği belirtildi. Amerika genelinde hastanelerde tedavi gören yetmiş binden fazla koronavirüs hastası olduğu belirtiliyor. Buna mevcut rahatsızlıkları nedeniyle tedavisi süren hastalar da eklendiğinde birçok hastanede yatak ve personel sıkıntısı yaşanıyor. Merkel'den Özlem Türeci ve Uğur Şahin'e ziyaret. Gelecek ay yapılacak seçime hazırlanan, Almanya'da koltuğunu devretmeye hazırlanan Angela Merkel bugün dikkat çekici bir ziyaret gerçekleştirdi. Bir yıl gibi kısa bir sürede Covid on dokuz salgınına karşı aşı geliştiren BioNTech'in Marburg'daki üretim tesislerini ziyaret eden Merkel, burada şirketin kurucuları ve aşının mimarları Özlem Türeci ve Uğur Şahin'le bir araya geldi. Ar-Ge ve üretim çalışmalarını yakından inceleyen Merkel, Şahin ve Türeci ile sosyal mesafeye uyarak selamlaşırken daha sonra maske, gözlük ve kostüm giyerek bilimsel çalışmalar hakkında bilgi aldı. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları yetmiş iki Amerikan sentinden, altı lira on iki kuruştan ve altmış bir euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra on yedi, Sydney yirmi üç, Melbourne on altı, Adelaide on yedi, Brisbane yirmi beş, Perth on dokuz, Darwin otuz dört, Hobart on altı derece olması bekleniyor. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sizin fikriniz bizim için önemli. Her türlü görüş, öneri ve değerlendirmeleriniz için elektronik posta adresimiz info et avustralya postasi nokta com nokta a u.